Hepinize merhaba. Bugün özellikle size biraz daha böyle panik ya da daha riskli anlarda neler yapmamız gerektiği ya da kendimizi nasıl kontrol altına alacağımıza ilişkin bir şeyler anlatmak istiyorum. Tabii yakın zamanda bir salgın hastalık var. Biliyorsunuz koronavirüs diye, ama sadece koronavirüse ilişkin bir çalışma değil bu. Onun dışında birçok anda, birçok krizdeki geçmişte olmuş krizler var. Bunlarda panik halinde davranmanın topluma ve size ne kadar zarar verebileceğine ilişkin bazı fikirleri aktarmak istiyorum. Herhangi bir risk gerçekleştiğinde, özellikle hayatımıza ilişkin ya da bir can ya da mal kaybı olabilir, bir risk yaşadığımızda bütün hücrelerimiz öyle ya da böyle bize kendimizi kurtarmak için baskı yapıyor. Ve bu baskı önümüzü görmemizi engelleyen ya da başkalarını görmemizi engelleyen bir şey haline geliyor. Benim tavsiyem normalde ormanın kendisini görebilen insanlar bile bir anda risk anlarında sadece ağaca bakan, sadece kendi yaşamını kurtarmaya çalışan insanlar haline geliyorlar. Buradaki en önemli sıkıntılardan bir tanesi şu: sadece kendimizi kurtarmaya çalıştığımızda yapacağımız aksiyonlar maalesef diğerlerine zarar verici aksiyonlar haline gelebilirler. Örneğin hepiniz biliyorsunuz bu salgın sırasında işte maskelere saldırılması, maskeye gerçekten ihtiyaç duyan insanların ulaşmasını engelliyor. Tabii çok kolay değil sağduyulu olmak. Biliyorum, çünkü içindesiniz, geleceğiniz için korkuyorsunuz veya şirketiniz için korkuyorsunuz ya da bir yatırım yaptınız ve o yatırımınıza ilişkin ciddi riskler var. Benim tavsiyem bu tür durumlarda ilk yapmanız gereken şeylerden bir tanesi birazcık geriye çekilip, geriye çekildikten sonra resme bir daha bakıp sizin aksiyonlarınızın sonuçları nasıl etkileyeceğine bakarak karar vermeniz. Hepiniz bilirsiniz meşhur oyun teorisini. Oyun teorisinde biz hızlı bir şekilde kendi çıkarlarımıza odaklanarak kendi çıkarlarımızı korumaya çalışırız ama sonuçta oyun teorisindeki bütün oyuncular en fazla herkesin kendi çıkarını düşünmesinden negatif olarak etkilenirler. Benim tavsiyem böyle durumlarda uzun süredir işbirliğinin içerisinde olduğunuz insanları sürdürülebilir bir gelecek yaratmak istiyorsanız eğer, onların çıkarlarına da odaklanıp birlikte çıkarlarınızı belki toplam alacağınızdan biraz daha azına razı olup karşı tarafına kaygılarını ve korkularını azaltarak faaliyete geçmeniz. Onlara sorun, nasıl destek olabilirim diyor. Biliyorum destek olabilecek durumda değilsiniz çoğunuz ama yine de bunu sorun. Sadece bunu sormanız bile onların anksiyete seviyesini aşağı düşürecektir. Dolayısıyla iletişimin çok önemli olduğu bir andır kriz anı. Maksimum diyalog ve olabildiğince herkesi gelecekte umut ışığını gören pozitif bir yaklaşım sergilemeniz çok önemli olacak şeylerden bir tanesi. Çünkü sadece sizin yaşadığınız riskten bahsetmiyoruz. Aynı riski aynı anda birçok insan yaşayabilir. Onlara dönüp onlarla iletişim kurmak yapacağınız ilk aksiyonlardan bir tanesi olmalı. Diğer önemli hususlardan bir tanesi elbette ki kendinizi koruma altına alın ama öyle ya da böyle yaşadığınız senaryolardan ortalama bir senaryoyu seçip veya işte bir parça kötü bir senaryoyu seçip Kaç ay süresince, ne kadarlık bir zaman diliminde kendinizi kontrol etmeniz gerektiğini, ne kadar yaşayabileceğinizi, örneğin bir şirketseniz giderlerinizi ne, ne zamana kadar karşılayabileceğinizi belirleyin. Bence önemli şeylerden bir tanesi ya da bir üçüncüsü, belirlediğiniz plan içerisinde kaynaklarınızı bir gözden geçirmeye başlayın. Hiç tahmin etmediğimiz kaynaklara sahip olabiliriz ve bu kaynaklar bize farklı şekillerde geri dönebilirler. Kriz anları bizim için önemli fırsatları bulabileceğimiz anlardır. İş yapış modelleri değişebilir. Bu iş yapış modellerinin negatif sonuçları olabilir ama bu negatif sonuçları pozitife çevirmek mümkün. Örneğin belki sınıflarda eğitim veriyorsanız kendinizi dijital teknoloji olarak geliştirip dijital ortama hizmetlerinizi taşıyabilirsiniz. Yeni ürünlerle ilgilenebilirsiniz. Zaman hep değişecek. Belki de bu belirsizlik çağında sadece bugün değil, önümüzdeki dönemde her gün başka bir şey gelecek ve bunlara ilişkin olarak belli risk tedbirlerini almak zorundasın. Bir diğer önemli husus da kendinizi sigorta ettirebilmeniz. Bu tür kayıpları önceden sigortalama şansına sahipsiniz. Biliyorum bu tür dönemler özellikle sigortayı düşünmek için önemli olma, önemli gibi görünmese de zaten sigorta dediğimiz şey zarar ve kayıpların oluşması muhtemel anlar için geçerlidir. O yüzden her zaman kendinizde belli bir ihtiyat akçesi bulundurarak normal zamanlarda var olmanız sizin biraz amigdalanızın sizi telaşlandıran sisteminizin çalışmasını engelleyecektir. Bu da başkalarının ayaklarına basmanızı engeller. Başkalarının ayaklarına basarak ilerleme şansına sahip değilsiniz. Burada çoğu zaman, çoğu riskte, özellikle toplumu etkileyen risklerde aynı gemide olduğumuzu ve bu gemide açılacak herhangi bir deliğin tamamını, yani insanın içinde olan insanların tamamını birden batırabileceğini unutmayın. Ve e, eklemem gereken çok önemli bir husus daha var. Kendinizi geliştirmek için bir şeyler yapmanız. Risk dönemlerinizde kendinizi geliştirmek çok kolay değildir. Ama eğer normal zamanlarda risk algınızı ve yatırımlarınızı örgütleyebilecek okumaları yaparsanız, eğitimleri alırsanız bana göre çok daha iyi bir lider, çok daha iyi bir insan, çok daha iyi biri haline gelirsiniz. Dolayısıyla gelişimi asla ihmal etmeyin. Bu konuda söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda yine bir araya geleceğiz.